Konuşmasını yapıyor Miraç. Alkış.
İyi ki doğdun
Doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Miraç.
Bekliyoruz.
Evet. Aşkım. Evet. Ben.
Evet.
Tamam bakalım şimdi. Zeynep kızım gel bu tarafa, sen gel babacığım.
Biricik torunum Miraç Aslan'ın doğum gününü kutlamak isterdik ama bu kör olası korona sebebiyle bir araya gelemedik. İyi ki doğdun Miraç Aslan, bir tanesi.
Benim canım yeğenim, bu mutlu gününde yanında olamamaktan dolayı büyük bir üzüntü yaşamaktayız ama daha güzel ve daha senin için mutlu günlerin gelmesi açısından bu günlerin acısını ileride kutlayacağız. İyi ki doğdun canım yeğenim. Mutlu yıllar.
Canım benim. Çok özledim. Ama doğum gününde bulunamıyoruz. Sağlığımız için doğum gününü kutlarım işte. Sen bizim içimizde yaşadın. Doğum günün kutlu olsun canım. <laughs> Canım benim.
İyi ki doğdun Miraç, iyi ki doğdun küçük aslanım benim. Seni çok seviyorum. Deden sana kurban olsun. İyi ki doğdun oğlum. Sen iyi ki bizim torunumuzsun. Kübra, Sacettin, sizden de Allah razı olsun. Size de bu mutluluğu bize yaşattığınız için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç Aslan. Seni çok seviyoruz oğlum. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere annenle babanla sağlıkla sıhhatle yavrum. Öptüm hepinizi.
Amcacığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Yengecim, doğum günün kutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle nice mutlu senelere inşallah. Hep birlikte güzel seneler geçiririz seninle birlikte. Seni çok seviyorum. Öpüyorum yengeciğim.
Doğdun Miraç, iyi ki doğdun Miraç, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun Miraç Aslan. Bugün senin yanında olamasak da bak Nurdan teyzen senin için profiterollerden bir pasta yaptı. Bakalım kimler ne diyecek senin için.
İyi
Söyle bakalım Kerem.
İyi ki doğdun Miraç Aslan. İyi ki doğdun Miraç Aslan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Miraç Aslan.
Çağla.
İyi ki doğdun Miraç Aslan.
Doğum günün kutlu olsun Miraç Aslan. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Miraç Aslan.
Bitti mi?
2021'de inşallah hep birlikte kutlayacağız Miraç Aslan. Biz senin yerine de şimdi yiyeceğiz.
İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç.
Miraç aslanım.
Doğum günün kutlu olsun.
Teyzem, yavrum, doğum günün kutlu olsun annem.
Ailenle sağlıklı günler diliyorum.
Miraç, ben Serra teyzen. Bunu ne zaman izlersin bilmiyorum ama doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun Miraç Aslan.
Miraç Aslan, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yılların olsun. Seni çok seviyoruz.
Seni çok öpüyoruz.
Seni çok öpüyoruz. Sağlıklı, mutlu yılların olsun.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Miraç Aslan. Çok güzel günün olsun. Seni seviyorum.
Minik Tosbihim, ileride bu videoyu izlediğinde ne kadar çirkin bir teyzem varmış diye düşünme lütfen. Şu an nöbet çıkışı olduğum için bu şekildeyim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bu Covid belası yüzünden senin bu sene doğum gününü yapamıyoruz maalesef. Bu kötü günlerimizi atlatıp inşallah ilerleyen günlerde güzel birlikteliğimiz olur inşallah. İyi ki doğdun. Kendine çok dikkat et. Anneni sakın üzme. Her ne kadar sessiz sakin görünsen de altında bir <laughs> canavar yatıyor. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Merhaba. Yeni yaşın sana mutluluk, huzur ve bereket getirsin Miraç. Ailen için ne kadar kıymetlisin. Bu ve bunun gibi videolarla daha anlayacaksın. Şu an değil belki ama ileriki yaşlarında daha iyi anlayacaksın. Onlar için en büyük servet sensin.
Adı gibi aslan oğlum. Doğum günün kutlu olsun. Komşu anneannen seni çok seviyor. Mutlu yaşlar.
Aslan.
Aslan doğum günün kutlu olsun.
Seni çok seviyoruz. Bay bay.
İyi ki doğdun Miraç. Seni seviyorum. İyi ki doğdun Miraç.
İyi ki doğdun Miraç'cığım. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Miraç'cığım. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun aslan parçası.
Sağlıklı mutlu yılların olsun. Miraç, doğum günün kutlu olsun.
Küçük adamımız Miraç. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Yeni yaşında sana sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz. İyi ki doğdun.